This is tri-tip?
Yes, sir.
Alright.
Beef tri-tip.
Beef tri-tip. Amerika çok gezilen bir yer. Burada az gezilen yerleri bulmaya çalışıyorum ve size onları göstermeye çalışıyorum. Bugün de onlardan birine gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Güneş dağların arkasından doğduğu için şu an hala aydınlık değil. Amerika'nın tarihinde fazla bahsedilmeyen, gizli kalmış olaylardan bir tanesi burası. Amerika'da o günlerde yaşayan Japon kökenli insanların tek tek toplanıp toplama kamplarına götürüldüğü olay. Arkamda görmüş olduğunuz yer Manzanar adlı toplama kampı. Amerika biliyorsunuz Pearl Harbor baskını ile İkinci Dünya Savaşı'na dahil oldu. bin dokuz yüz kırk iki yılında Japonya Hawaii'nin Pearl Harbor bölgesindeki Amerikan donanmasını vurdu. iki yüz elli tane bombardıman uçağıyla. Baskında binlerce Amerikan askeri hayatını kaybetti. Uçağı arızalanan bir Japon askeri Hawaii'nin kuzeyindeki Niihau adasına zorunlu iniş yapıyor. Bunu gören ada sakinlerinden bir tanesi uçağın yanına gidiyor. Bakıyor adam baygın, kokpitte silah var, evraklar falan var. Bunları alıyor. Adam kendine geldiği zaman tabii ki iletişim kuramıyorlar. Adam İngilizce bilmiyor. Adada yaşayan ve Japonca bilen bir ada sakinini getirip adamla konuşturuyorlar. Japon askeri adada yaşayan ve Japonca bilen bu adamla uzun uzun konuşuyor ve onu sonunda ikna ediyor. Diyor ki biz Japon İmparatorluğu'nun askerleriyiz ve sen de Japon İmparatorluğu soyundan geliyorsun. Onurunla yaşamak için Japon İmparatorluğu için ölmen lazım diyor ve tercümanı ikna ediyor. Bir baskın yapıldı. Şu anda benden önemli evrakları aldılar. Bana yardım etmen lazım. Silahımı ve Japon İmparatorluğu için önemli olan evrakları bu adamın elinden almamız lazım diyor. Tabii bu arada Pearl Harbor baskınının olduğundan adadaki kimsenin haberi yok. Çünkü o zamanlar adada elektrik dahi yok. Sadece bir düzine insan yaşıyor. Evrakları elinde tutan ada sakini, bu böyle iri bir adam. Hawaii'li bir adam. Adam birden bunun boynuna sarılıyor. Boğuşmacı oluyor ve Hawaii'li adam Japon askerini öldürüyor. Bu işbirliğini duyan Amerika ülkede yaşayan Japon kökenli insanlardan şüphelenmeye başlıyor. Çünkü diyor ki bugün bu olayda komşusunu satan tercüman yarın öbür gün Amerika'ya bir baskın olsa Japon kökenli diğer insanlar da aynı şekilde komşularını satabilir ve Japonya ile işbirliği yapabilir diyor. O yüzden çıkartılan ani bir kararla kırk sekiz saat içerisinde Amerika'da ne kadar Japon kökenli insan varsa hepsini toplatıp buralara, toplama kamplarına getirme kararı alıyor. Kapısı açık, bakalım içeride neler var.
Yani burası Nazi toplama kampı gibi insanlık dışı bazı işkencelerin yapıldığı bir yer değil. Japon kökenli Amerikalıların toplandığı bir şehir. Burası kadınlar tuvaleti. Tuvaletler böyle yan yana, hiç arada hiçbir şey yok. Burası okul olarak kullandıkları yermiş zamanında. Okulu ve hastanesiyle aslında küçük bir şehir gibi. Burası mess hall dedikleri yer. Yani toplama kampının yemekhanesi. Bir yerde Amerikan kültürü aşılamak istemişler Japonlara. O yüzden böyle mesela sosis dağıtmışlar. Ha, o zamanlardan kalan mutfak. Burada her şey yeni tabii. Yani şu anda hiçbir şey böyle o zamanlardan kaldığı haliyle değil. Her şey renove edilmiş. Burada burada altımda görmüş olduğunuz tünel Japon askerlerinin gizlice kazdığı bir geçit. Aşağısı örümcek ağlarıyla dolu. İçeride kağıt oynayıp bira yapmışlar. Şu anda her şey yepyeni. Hiçbir şey tabii o günlerde olan koşullarda değil. Japon tutsaklar üç buçuk yıl burada kaldıktan sonra savaşın da bitmesiyle ayrıldıkları yerlere tekrar geri yerleştiriyorlar. Aslında bir insanın ırkına, rengine, kökenine göre ayrılmasının sonuçları. Yani Nazi Almanya'sında bunun çok daha şiddetli hali var tabii. Ama Amerika'da da İkinci Dünya Savaşı'nda da bir toplama kampı. Daha önce hiç bahsedilmeyen bir olay. Şimdi burada ıssız bir yerdeyim. Şurada yolda otostop çekip buradan en yakındaki şehre gitmeye çalışacağım. Çünkü buraya otobüsle geldim. Nasıl döneceğim bilmiyorum. Buradan herhalde araba geçer birazdan. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Araba geliyor bir tane. Durdu. Hello.
What are you doing here?
Alice? I'm traveling. What are you doing here?
I'm traveling California. You want to join?
Sure, let's go.
Hop in.
Alice de buradaymış, geziyormuş. Hayret. Nasıl bir tesadüf. How are you doing?
I'm good. Let's go.
Yol kenarında barbekü yapan bir yere geldik. Hello sir, how are you?
Good. How are you doing?
I am doing well.
Good.
Beautiful.
Thank you.
This is tri-tip?
Yes, sir.
All right.
Beef tri-tip.
Beef tri-tip. Looks yummy.
The good stuff. How are you guys?
Yeah, we're good. Just driving from L A area.
Oh, cool.
I've been on the road for six hours.
Oh, I believe it. There's a lot of traffic today.
Yeah.
Where are you going?
To Bishop.
Oh, nice.
Yeah.
It's beautiful up there.
Yeah, I wanted to stop by here first.
Yeah.
<laughs>
Yeah, the barbecue in Bishop isn't that good.
Yeah. Thank you very much.
All right, guys. Have a Merry Christmas.
Yeah, you too. Merry Christmas. Şöyle bir menü var. Sandviçler var. Tri-tip, şu beef az önce adamın yaptığı. on beş dolar fiyatı. Şöyle bir barbekü. Sandviç böyle tri-tip. Etler biraz az pişmiş. Hafif kanlı duruyor ama tam kıvamında. Ben de tam böyle seviyorum. Şöyle bir barbekü sandviç. Tam böyle Amerikan barbeküsü. Eti bayağı lezzetli. Güneş dağların arkasında kaldı. O yüzden hava bu saatte karardı. Şimdi burada böyle bir hostel bulduk. Hostele gireceğiz, bakalım oda var mıymış. İçeride kimse var mı ya? Biri geliyor galiba. Bir ses duyuyorum ama. Kapıyı açan yok. Ne yapacağız bilmiyoruz. Hello.
I don't know where the guy is.
You stay here? Oh, okay. But there's someone in the reception? Okay, sure. Hello, sir.
How are you?
We're good. How are you?
Great. Checking in.
Yeah, we're checking in.
Follow me.
Ev gibi bir hostel.
You'll be one and three.
Oh, can we not do top and bottom?
Uh, this one's already, someone's here.
Oh, okay.
Yeah, we're full besides that.
Okay. Şu anda çok soğuk bir hava var. Yaklaşık eksi beş derece bir hava. Amerika çok gezilen bir yer. Burada az gezilen yerleri bulmaya çalışıyorum ve size onları göstermeye çalışıyorum. Bugün de onlardan birine gideceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Güneş dağların arkasından doğduğu için şu an hala aydınlık değil. Şöyle karşıda dağlar var. Kimse yok etrafta, hala erken. Dışarıda eksi beş derece bir sıcaklık var. Şimdi burada bir kahve içip ısınmaya geldik. Bir Hollanda fırını var. Gidip içeride neler satıyorlar bakacağız. Ellerimi hissetmiyorum şu anda. Fazla soğuğa alışık değilim. Burada böyle banana bread yapıyorlar. Şunlar var. Şundan iki tane alacağız. Çok güzel bu. Muzlu kek, muzlu cevizli kek. Bayağı lezzetli. Şöyle göstereyim etrafı. Burada bir sürü şey var. Şurada gingerbread cookie'ler var. Şurada French roll'lar var. Güzel gözüküyor. Bunlardan alabiliriz. Aşağıda büyük ekmekler var. Bunlar da fena değil. How about this one? What do you think? Tatlı. Ama hepsi çok güzel duruyor. Şunlardan alınabilir. Elma şekerine bak, kafam kadar. Bayağı büyük. Peanut brittle deniyor buna. Böyle şekerli kırmış, kırık şeker. İçinde de badem var. Böyle değişik şekerlemeler var bayağı. Bütün paket bu. Bütün bu şekilde satılıyor. Güzele benziyor ama fazla şekerli. Hollanda lalesi satıyorlar. Şimdi buradan bir kahve aldık. Yola devam ediyoruz. Güneş çıkınca hava biraz ısınmış. Çok daha tolere edilebilir bir sıcaklık var. İlk çıktığımızda güneş yoktu. Metale dokunsan yapışacak bir soğuk vardı. Şimdi normal.
Su birikintisi buz tutmuş. Şu anda Sierra Nevada dağlarının yanında üç yüz doksan beş otobanındayız. Burası Kaliforniya'nın doğu kesimi, iç kısımları. Şimdi yaklaşık iki saatlik bir yolumuz var. Buradan Bodie'ye gidiyoruz. Şu anda Kaliforniya'nın ortalarında bir yerdeyim. Bundan tam yüz yetmiş yıl önce burada altın bulunmuş. William Bodie adında bir madenci. O tarihten beri kimse yaşamıyor burada. Ve buraya böyle şöyle bir ev. Burası çok büyük bir bölge. Yürümeye başlayacağız, bakalım etrafta neler var. Ben Kaliforniya'da hayatımda böyle bir şey görmedim. Etrafta hiç kimse yok şu an. Yani böyle birden bin sekiz yüz ellinin içine yürümüş gibiyiz şu anda. Birazdan buradaki evlerin içine tek tek bakacağız. Kaliforniya'nın en büyük altın madeniymiş bulunduğunda. Ve burası maden keşfedildikten çok kısa bir süre sonra, on sene sonra on bin kişilik bir nüfusa ulaşmış. Kaliforniya'nın en büyük altıncı şehri olmuş Bodie o zamanlar. Burası ıssız bir yerde, çok soğuk bir iklimi olan bir yerde, dağlık. Şu anda bulunduğumuz yer sekiz bin üç yüz doksan fit yükseklikteyiz. Yani sekiz bin üç yüz doksan fit yaklaşık iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz metre gibi bir yüksekliğimiz var. Daha kar var. Karların üzerinde yürüyebiliyorum bu soğukta. Şurada böyle en ücra evlere girmek istiyorum. En böyle yol ortasında olanların değil de, çünkü bu büyük ihtimal içine girilebilen evlerden biri. Kapı açık mı acaba? Şurada yukarıda gri çatılı evlerin olduğu yer altın madeni. Altın bulunduktan sonra sadece madenciler değil, madencilerden istifade etmek isteyen hırsızlar ve alkol satmak isteyen insanlar, kumarbazlar, genel ev açılmış. Tüm Kaliforniya'nın azılı katilleri, suçluları buraya gelmiş. Bir sürü insan öldürülmüş burada o yüzden. Madeni keşfeden adam William Bodie kar fırtınasında tipide burada hayatını kaybetmiş. Donarak ölmüş adam. Burada yaşayan madencilerden bir tanesinin oğlu, küçük oğlu kibritle oynarken buradaki evlerin yarısının yanmasına sebep olan bir yangına yol açmış. O yüzden şurada görmüş olduğunuz evler sadece bir kısmı. Burası normalde çok daha büyük, on bin kişinin yaşadığı bir şehirmiş. Maden kırma, taş kırma makineleri var burada. yüz elli yıllık makineler. Çalışıyor mu acaba? Şöyle bir dişli. Kapıya bakar mısınız? iki yüz senelik artık. Güneşten kurumuş kağıt olmuş. Ahşap. Şimdi şuradaki eve bakmak istiyorum, içeride neler var diye. Abi şöyle yataklar var. Yataktan sarkan, üstünden sarkan şeyler falan var. Ne derisi o bilmiyorum. Böyle bir hayvan derisi gibi bir şey sarkıyor yataktan.
Basalım. Buz tutmuş artık. Burada sadece altı kişi yaşıyor günümüzde. Burada bazı evlerin perdeleri falan var. O yüzden her eve de yaklaşmak istemiyorum. Örneğin buradaki ev. Burada çalışanlar, buradaki yaşayan insanların evi. Kaliforniya'nın çok kuru bir iklimi var. Yangın bölgesi burası. Bütün evlerde ahşap. Zaten burada bir yangın çıksa hiçbir şey kalmaz. Burası buz tutmuş direkt. Bakın şimdi size ne göstereceğim. Burası, burada görmüş olduğunuz yapı şehrin morgu. Burası bir morg. Bakalım içeride neler var. Görüyor musunuz şuradakiler tabutlar. O zamanlar açık tabut merasimi var. Çocuk tabutu gibi baksana, küçücük. Wow. Wow, burası. Tabutların şöyle görmüş olduğunuz gibi başı açık. Çünkü burada küçücük bir tabut. Şuraya bakar mısınız alttaki? Bir metre. Arkada boy boy tabutlar devam ediyor. Burası sadece bir tane odası. Şurada solda büyük olan var. yüz elli yüz yetmiş yıl boyunca el değmemiş bir şekilde içerisi korunuyor. Mining Company bin sekiz yüz altmış iki. Düşünün, burada bundan yüz yetmiş yıl önce elektrik yok. İnsanlar balina yağı ile aydınlanıyor. Akşam altıda hayat bitiyor çünkü yapacak bir şey yok. Buz gibi soğuk dışarısı. Burası bar gibi bir yer. Bakalım içeride neler var. Tabureleri görüyorsunuz. İçki şişeleri, bira kutuları aynen muhafaza edilmiş. Maden bulunduktan sonra bu şehir azılı katilleri, seri katilleri, suçluları da maden aramaya gelen insanlarla birlikte buraya toplamış. Bir sürü insan öldürülmüş, soyulmuş. Kaliforniya'nın dört bir yanından buraya genel evde çalışmak için kızlar getirilmiş. O zamanlar madenciler tabii parayı vuruyor. Anında o gün harcıyor çünkü bankaya gidene kadar yolda soyulma ihtimali var. Hemen orada satıyor. Eski bir Chevrolet kamyonet. Burası da barlardan biri. İçeride bilardo masası, yemek salonu, sobası. Burası otelmiş bu arada. Resepsiyon. Solda klasik telefon bağlama aleti. yüz elli yıllık. You see the phone connection?
So to connect the phone, they unplug those cables and plug it to other ones.
Oh. And that's the phone up there?
Yeah, that's an ancient phone machine. Otelin odasını göstereyim. Şurada abajur var bir tane. Milattan önce kalma. Şeye bakar mısınız? Ayakkabı kalıbı. Metal. Bira şişesi duruyor orada içeride. Careful, don't slip. This is extremely slippery. Can you see the rooms?
Yeah, low.
Ah.
There's a blackboard. They were right learning math and English.
Burası terk edilmiş bir okul. Camdan gözüküyor mu bilmiyorum ama tozlu. Defterler masaların üstünde tozlarıyla birlikte duruyor. Öğretmen masası. Duvarlar falan tamamen sökülmüş. Şimdi burada altın madeninin olduğu yere doğru gidiyoruz. Altımızda kilometrelerce tüneller var. Fazla risk almak istemiyorum. Etrafında dolaşıp olan biteni göstermeye çalışacağım. Çok büyük bir yer burası. Çok büyük bir şehir. Tamamını gösteremiyorum. Ve bu yarısı. Çok büyük bir kısmı da yanmış. Arkada bir tane tren rayı gibi raylı bir sistem yapmışlar. Buraya madenden çıkarttıkları taşları getirip içeride kırıp eliyorlar. Kim bilir ne kadar gürültülü bir ortamdı burası zamanında. Buranın etrafını çevirmişler çünkü bir sürü delik var. Ve kilometrelerce madenin içine doğru giren delikler var. En son girmeye çalışan elli yıl çıkamamış dışarıya. Yani öyle hikayelerin olduğu bir yerdeyiz. Burası bir benzin istasyonu. Şurası da pompası. Kapatılmış. Köyün bakkalı burası. Eczane, bakkal, her şey satılıyor olabilir burada içeride. Bir sürü eşya var. Olduğu gibi duruyor raflarda. Ne ilginç. Soba çok iyi ya. Aa, burada görmüş olduğunuz şey kumarhane. yüz elli yıl öncesinden kalma kol çekme makinesi var sağda. Küçük bir kumarhane. Benim şu anda dışarıdan burada ne olduğunu görmem imkansız çünkü cam çok buğulu. Anca böyle kamerayı içeriye dayayıp görebiliyorum. Şurada içeride bir kadın resmi var gibi ama. Sağımda görmüş olduğunuz yer genel ev olarak kullanılan yer. İçeride kadın ayakkabıları falan var. Topuklu ama Dolma topuk yani dışı kapalı filan. Ve görmüş olduğunuz evlerin çoğu ahşap ama etrafta hiç ağaç yok. Tamamen bir çölün ortasına inşa edilmiş bir şehir. Buradaki keresteleri bu şehri inşa etmek için özel olarak Sierra Nevada dağlarından getirmişler. Buraya tren yolu inşa edilmiş. Sırf bu şehri inşa edebilmek için. Görmüş olduğunuz bin sekiz yüz elli yılından kalan bir otopark. Deri hala sapasağlam duruyor. Sert çöl koşullarına rağmen hiçbir yırtık yok üzerinde, çok ilginç. Buradaki ev kapısı açık. İçeriye girip bakacağız. Derli toplu bayağı içerisi. Bu da derli toplu hali. Burası her an çökecek gibi ya. Sallanıyor bayağı. Erzak dolabı. Bir tellerle kapatmışlar. Evin mutfak kısmı ve yatak odası. O zamanlarda elektrik yok. İnsanlar yağ lambasıyla aydınlanıyorlar. Gaz lambasıyla da değil. Kullandıkları yağ balina yağı. bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz elli yılları arasından bahsediyoruz. Daha aydınlanmak için kullanılan kerosen yeni bulunmuş. Hayat burada çok erken bitiyormuş. Hava karardıktan sonra bu arada ilginç sesler gelmiyor değil. Böyle bir yer. Yatağın üstüne para atmışlar bir sürü de genel ev mi acaba burası diye merak ettim çünkü. Bayağı bir bir dolarlık var üzerinde. Ve hepsi de eski duruyor yani bayağı yıllar öncesinden atılmış. Altın madeni olmasına rağmen burayı soymuyorlar. Niye soymuyorlar biraz ondan bahsedeyim. Çünkü buraya gelip buradan bir şey alanların hep başına kötü şeyler gelmiş. O yüzden Amerikalılar buranın uğursuz bir yer olduğunu inanıyorlar. Normalde Amerika'da böyle yerleri bulmak çok zor. Çünkü terk edilmiş yerler hep böyle müze gibi kullanılıyor. Her şey renove ediliyor, her şey boyanıyor. Bodie köyünün kilisesi. Karşıdan çok güneş geliyor. Şurada su depoları var. Nispeten daha yeni duruyor ama demir depo yani bayağı kim bilir kaç ton ağırlığında. Aşağıya inilen yer şöyle kapatılmış. Çöl iklimi olduğu için etrafta bir sürü diken var burada. Çalıların arasına çok giremiyorum. Bu arada şu anda bu videoyu izliyorsanız dünyanın çok farklı bir bölgesine gitmek için hazırlık yapıyorum. O yüzden büyük ihtimal birkaç hafta uzun video koyamayacağım. İnternet bulduğum zaman video koymaya çalışırım yine. Kaliforniya'nın terk edilmiş altın madeni Bodie'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.